Emel ne dedi ah bir bilsen Gamze.
Gamze yukarıda ağlıyormuş gitmek istemiyorum diye. Vallahi gözyaşları ne Gamze'yi ne beni ne de başkasını kurtarır. Güzel kız ama bu moda olarak bir tarz yansıttığını düşünmüyorum. Sürekli dar kıyafetlerle geldi. Defalarca aynı eleştiriyi aldı. Dün de yine aynı şekilde geldi. O yüzden ben bu programa daha çok emek verdiğimi düşünüyorum. Umarım finali görürüm. Umarım finali alır giderim.
Emel'cim, öncelikle burada ben hiçbir arkadaşımızın kalmak için ağladığını düşünmüyorum. Benim kesinlikle ben e, öyle bir insan değilim. Ben böyle e, duygularımı saklayamayan bir insanım ve o an üzüldüğüm için ağladım ki zaten az çok kızlarla tanıdı. Duygusal ve hassas bir insan olduğum, olduğum için ağladım. Ama burada kalmak için işte ben kurtarılayım diye gözyaşlarımın arkasına falan asla sığınmam. Sakın beni bu şekilde lanse etmeye çalışma. Çünkü başaramazsın. Bunun bilincinde ol, bunun farkında ol. Ee, sen benden daha çok emek verme konusuna gelince sen yedi aydır buradasın. Matematiksel olarak sen zaten daha uzun sürede bir emek vermiş oluyorsun. Ama ben de buraya geldiğimden itibaren ben de e, çok üstün çaba sarf ediyorum. Olmuyorsa olmuyordur. O çok ayrı bir olay. Ama ben çok emek veriyorum. Bunu kesinlikle kabul et.
Gamze'nin ağlamaları konusunda ne düşünüyorsun Betül?
Burada kalmak için ağladığını falan asla öyle bir şey değil. O sadece gidecek, yani gittiğini gideceğini düşünüyor. Jüriler iki üç gündür de ona sen burada kalmamalısın falan diyor. Ha şu konuda şöyle düşüneyim ben. Ee, evet emek verdi Gamze ama Gamze buradan elenirse de ben şu fikirdeyim. Gamze kendi vücudunu tanımayan bir arkadaşımız. Böyle giyinmeyi seviyor. Doğasında var yani dar vücut hatlarını belli eden.
Ama olması gerektiğini giymeliyim yani. Hani sevdiğim gibi değil de olması gerektiğini ve burada bir yarışma programındayız. Şunun farkındayım. Hani kilolu hanımefendilerin giymesi gerekenleri göstermeliyim. Ama ben dar giyindiğim için tabii ki bu yanlış bir gösterme ve yanlış bir örnek oluyor.
Gamze'den sana yeni haberler var.
Ee, sen benden daha çok emek verme konusuna gelince sen yedi aydır buradasın. Matematiksel olarak sen zaten daha uzun sürede bir emek vermiş oluyorsun. Ama ben de buraya geldiğimden itibaren ben de e, çok üstün çaba sarf ediyorum. Olmuyorsa olmuyordur. O çok ayrı bir olay. Ama ben çok emek veriyorum. Bunu kesinlikle kabul et.
Benim kadar emek vermedi. Hatta Hanzade bile benim kadar emek vermedi. Ben sokaklarda koştum. Kar demedik, kış demedik. Bir sürü uğraştık. Ee, bir başkasının gönderdiği, yani sponsor adı altında gönderdiği kıyafetlerle çıkmadım. Aradım, taradım. Terleyerek bu yarışmanın sonuna kadar geldim. Pandemi döneminden bu yana daha rahattı alışveriş bizim için burada. Çok çok rahattı. Kimse burada zorluk yaşamadı. Ben, Sündüz ve Sudan başka. O yüzden kimse boşu boşuna konuşmasın. Altını dolduramıyorsun diyorlar ya. Kendi altları bomboş aslında. Benim program boyunca çok yüksek puanlarım oldu. Çok çok iyi kombinlerim oldu. Defalarca beğenildim ki şundan üç dört hafta önceye kadar yine aynı şekilde. Sanki ben hiç bu programda yokum e, gibi lanse etmeye çalışsalar da maalesef ne kadar uğraşsalar da beni e, Yani bir şekilde alta almayı başaramıyorlar. Başaramayacaklar ve hiçbir zaman başaramadılar. Bu, bugüne kadar gelen otuz tane kızın hepsi gittiler. Hepsi de benim üzerime geldiler. Bana oynadılar. Hatta içeride olanlar da dahil. Hep Emel'i konuştular, hep Emel'i anlattılar, hep Emel'le uğraştılar. Of, artık seyirci de bundan o kadar yoruldu ki. Yani ama hiçbiri beni göndermeyi başaramadı.
Bugün kolyeyi kim alır sence?
Düne kadar kolyeyi Hanzade'nin alacağını düşünüyordum ama Su tabii ki yine yaptı yapacağını ve yüzde doksan ihtimalle kolye Su'yun olacak.
Peki bugün yarışmaya kim veda eder?
Puanlara baktığımızda tabii ki ben gidiyor olarak görünüyorum ama asla gitmek istemiyorum ve bugün elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. İnşallah da bu sefer de başarırım.
Bugün elenirsen yeni hayatın nasıl olacak Emel?
Öncelikle hemen bir e, tatil planım var ailemle. Annem, eşim ve ben Konya'ya gideceğiz. Biliyorsun e, ben Konyalıyım. Ablam da orada. Dolayısıyla sevgili babamın mezarı da orada. Şimdi çok duygulandım şu an. Çünkü biliyorsun bayram geçti ve programdan dolayı ben babamı ziyaret edemedim. O bekliyor. Onu ziyaret edeceğiz hep beraber. Gerçekten çok özledim. Yani e, şu an varlığıyla yanımda olamasa bile en azından mezar taşına dokunmak bile yetiyor biliyorsunuz siz. O yüzden ilk önce babamı ziyarete gideceğim. Sonrasında işte ablamı da uzun zamandır görmüyorum. Hatta geçenlerde kendisi gelmek istemişti uçakla buraya. <laughs> Onunla vakit geçirmek istiyorum. Böyle bir planımız var. Sonrasında tatil planıma devam edeceğim. Sahil, deniz. Sonrasında hemen ekranlara geri dönmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Ben asıl senin kariyer planlarını merak ediyorum.
Şimdi ses biliyorsun program içerisinde de birçok teklif aldım her zaman söylediğim gibi ki bunlar her zaman gibi gerçekti. Dolayısıyla bu tatil planı e, gerçekleştikten sonra hemen İstanbul'a dönüp şu an projeler zaten görüşülüyor. İşte reklam projeleri olsun, dizi projeleri olsun onlardan birkaçı da görüşüp kabul edip ekranlara geri dönmek istiyorum.
Senin gönlünde ne yatıyor?
Tabii ki ben şu an ben sinemayı çok seviyorum. Çünkü babam her zaman söylüyorum sinemacı olduğu için. Sinemayı çok, sinema benim için büyük bir aşk. Ee, ama dizi de olabilir. Tabii günlük diziler de olabilir. Çok büyük bir izleyici kitlesine sahip oldum. Hepsine binlerce teşekkürler ediyorum. O şekilde de ses artık haber veririm sana. Telefon açarım tatlım.
Betül nasıl görünüyor sence?
Uhu. Böyle mi gelecekmiş partiye? Bilmem. Bu yani bana parti için çok basit bir kıyafet geldi.
Betül konsepti tam anlayamamış galiba.
Zaten dün de çok sordu bu soruyu. Emel ne giyilir, ne yapılır, işte ne yapsak diye çok tedirgindi. O yüzden çok iyi yansıtabileceğini düşünmüyorum Betül'ün bu konsepti.
Neden?
Diyorum ya, üniversite mezunu olmadığı için, böyle bir partiye katılmadığı için belki de çok iyi yansıtacağını düşünmüyorum.
Emel benim üniversite mezunu olmadığım için bu konsepti yapamayacağımı söylemiş. O zaman Emel'cim e, çocuklarımızın doğum günü, kayınvalidelerimizle görüşme, daha birçok konseptler yaptık. Bunun o konunun içinde olmakla bir alakası yok, benimsemekle alakası var. Kendine gel bence.
Biliyorsun ki Gamze üniversite mezunu.
Öyle miymiş?
Elbette öyle.
Bilmem, Hanzade de üniversite mezunuyum diyordu ama lise mezunu çıktı. <laughs> Az önce sordum, lise mezunuyum dedi, üniversite terk dedi.
Emel yine her zamanki haliyle ve tavrıyla ben demişim ki üniversite mezunuyum. Emel de bunu böyle iddia etmiş. Duyduğunu söylemiş. Çok merak ediyorum. O kayıtları bana bir çıkartsın da ben de bir göreyim yani. Ben hiçbir zaman burada üniversite mezunuyum demedim. Evet, üniversite okudum ama mezun olamadım. Yarım bıraktığım için tabii ki bir üniversite hayatım oldu. Emel'in yine her zamanki halleri olarak adlandırıyorum bu durumu.